Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte bir tane yerel sohbette meydan okudum. Bir tane arkadaşa şey yapacağım. Vs atacağım. Bu arada şey diyecektim. Dostuna vs atalım dedim. Dedim video çekeceğim falan filan. İşte dostuna kim alırsa o dedim.
The blue team has scored for the first time.
Uy, nasıl aldım lan ben?
Expired!
Ay. Arkadaşlar 2-0. Bu arada yenersem de şey yapmayacağım, böyle ezik bot falan demeyeceğim.
Reloading! No mercy!
Şurada şey var da almayacağım.
Enemy down!
Evet arkadaşlar. Birazcık sağlamız.
Cover me!
4-0 yeniyoruz.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Arkadaşlar gerçekten güzel oynuyorum. Bu videoyu YouTube'a atacağım.
Cover me!
90 FPS bu adam duvar arkası vurdu. Bak şimdi adam almaya başlayacak ha. Ben bir sayı verdim ya, gaza gelecek kesin.
Reloading!
Şuradan geliyor.
Cover me!
Abi bırak beni yoluma gideyim. Aga be, neyse sağlık olsun. Ay adam çok taktiksel oynadı. Burada onda set var ya, ben kolay vurabileceğim galiba. Ben de kombin olduğu için çok kolay vurum görünmüyor. Ana orada. Lan oğlum adam bir. Bu arada o 65 level, ben 57 level'ım.
Reloading!
Az olmuş o. Ben taç oldum en fazla.
Kill!
Nasıl aldım ben onu?
Cover me!
Reloading!
Kompansatör değilmiş ha. Ay 6-5 şu an. Farkı çok açmak istemiyorum arkadaşlar. Yani yenisem de bunu açacağım çünkü dostuma yani. Bir iddiasına girmedik. Ya ama canı bir abicim bir bak canı bir değilse bütün Türkiye beni neyse. Orasını boş verin. Lan çanta açıldı. Ya canı bir ya. Bak 75 can. Bak 7-7 yapacağım şimdi. İzle izle. Bak jiroskop titreterek no 1 oluyorum bak bak. Bak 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 abine bak abi. Vaa. Lan. Ya canı bir. Canı bir. Bu arada cidden bir. Şaka maka gülüyorum da cidden bir canı.
Enemy down!
Uy ne yaptım lan ben? Arkadaşlar abone olursanız sevinirim.
Clear! Cover me!
8-8 yaptık.
Reloading!
Oğlum ne oluyor?
Target down!
Çok güzel arkadaşlar.
Cover me!
Pembe var ya, pembe crosshair çok güzel. Bildiğiniz full S atıyor. Şuraya baksana aga.
Shot!
Ben pembe crosshair kullanacağım bundan sonra. Siyah crosshair kullanıyordum ben.
Reloading! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Bak orada orada. Görüyorum onu. Şundan geliyor. Hayır. Oradan gelmiyormuş. Kurtulmam lazım. Arkadaşlar iyi oynuyor bu arada. Arkadaşlar devam ki. Hayır ölmeyeyim. Bazen videolar kesiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Oy çok iyi alıyor ama.
Adam bayağı iyi oynuyor bu arada. Uy. Bir canlı aldım. Arkadaşlar. Şunu kullanacağım.
Cover me! Target down!
Lan oğlum. Şey oldu bir an. Çanta açıldı. Korktum yemin ediyorum. Arkadaşlar geliyor. 90 FPS bu adam. Bak 90 FPS. Duvar arkası vurdu. Yani var ya, bütün emek boşuna gitti. O kadar es attık. Ama bak canı bir ya. Buradan gideceğim. Ya şu nalet çanta bir açılmasın ya. Bir saniye. Şuraya koy şu çantayı, başlayalım artık ya. Bu ne oğlum? Çanta açılıp duruyor. Hayır. Abi kurtarmam lazım. Ya canı bir ya. Allah belanı versin canı bir.
No mercy!
Allah Allah, öl artık ya.
Reloading!
Arkadaşlar ya.
Dead!
Hadi ya bir sayı alalım, son bir sayı. Gelecek gelecek bak. Ya benim. Ya yumruk atıyor şimdi. Ay.
Cover me! Reloading!
Oğlum. Bak bak iyi. Allah'ım inşallah ses kasmıyordur.
Korktum amına. Ya yenemeyelim ya.
Expired!
Ya bari bir farklı yenelim de namusumuz olsun.
The red team leads with 30 seconds left. Cover me!
Bari bir sayalım, namusumuz olsun. Görsün artık. Ya öl artık, öl artık. Neyse her zaman sürüm ki devam ki. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz, seviyorsunuz. Bay bay. Çık artık.